Kendim de küçük bir şehirde üniversitede mezun olup iş hayatına atılmaya çalışırken şunu fark ettim. Her ilde bir üniversitenin açılması aslında gençler için kötü olduğunu fark ettik. Çünkü 56 kişilik bir sınıfta 52 kişinin işsiz kalması gibi bir durumla karşı karşıya kaldık. Her ilde üniversite açılmasını nasıl buluyorsunuz? Eğitim konusundaki çözümler nelerdir?
Eğitim maalesef ülkemizde yine şu son 20 yıla baktığımızda en az ilerleyebildiğimiz alan Türkiye'de. Eğitim deyince hep akla dikkat edin, üniversite sayılarından bahsediliyor. Eğitimin niteliğinden bahsedilmiyor. Şu kadar üniversitemiz vardı, şu kadar üniversite oldu. İyi de sonuç ya da böyle ilk, orta, lise, yani 1. sınıftan 12. sınıfa kadarki dönemde ne deniyor? Şu kadar derslik sayısı vardı, derslik sayımız şuna çıktı. İyi de biliyorsunuz OECD'nin bir PISA testi var OECD'nin. Yani tüm OECD ülkesi üyelerinin lise mezunlarının yeteneklerini ölçen bir sınav bu. Bilgi ölçmüyor bakın. Temel yetenekler nedir? Mesela okuduğunu anlama gibi. Biz tüm OECD ülkeleri içerisinde PISA testinde maalesef sürekli son sıralarda çıkarız. Sürekli. Meksika ile Türkiye hep son sıradadır. Yani bu ne demek? Sonuçta bizim eğitim sistemimiz ve eğitim sistemimizden geçen gençlerimiz maalesef uluslararası düzleme baktığınızda hayata yeterince hazırlanmış olarak başlamıyorlar. Ama bunun kabahati gençlerimize değil. Gençlerimize imkan sunulmuyor. Gençlerimize yeterince fırsat verilmiyor. Özellikle bu küçük yaşlardaki eğitimde arkadaşlar öğretmen faktörü çok önemli öğretmen. Yani öğretmenlerin iyi yetiştirilmesi, meslek içi eğitime tabi tutulması, öğretmenlerin performansının ölçülmesi. Aynı hakimler, savcılar için dedim ya, mutlaka bir performans ölçmek lazım ya. Senin aldığın kararların %99'u üst mahkemede bozuluyorsa o hakimi çağırıp arkadaş ya sen ne yapıyorsun? Kusura bakma. Ya anlat derdin, senin derdin ne? Karar alıyorsun, 100 kararından 99'unu üst mahkeme bozuyor. Sen bir anlat kendini. Denebilmesi lazım. Öğretmenler için de böyle. Yani o performans ölçümünde belli bir performansı yakalayamayan öğretmenleri de birilerinin bir çağırıp konuşması lazım herhalde. Ya sen kendini geliştirmek için ne düşünüyorsun? Çünkü bakıyoruz, ölçüyoruz ama olmamış bu. Bir yıl iyi geçmemiş yani. Senin öğrencilerin için de iyi geçmemiş, senin için de iyi geçmemiş. Sen kendini nasıl geliştirmeyi düşünüyorsun? En azından bu sorunun bir sorulması lazım değil mi? Ya da başarılı öğretmenlerin biraz taltif edilmesi lazım şöyle. Ki yarışma olsun. Daha iyi üretmenin bir gayreti olsun.
Bu eğitimle alakalı çok kısa bir araştırmadan bahsedeyim. Bundan sanırım bir 3-4 sene oldu. New York'ta katıldığım bir toplantıda bu Amerika'nın kendi iç reformlarını tartışıyorlardı. Kendi iç reform süreçlerini. Ve başlıklardan bir tanesi de eğitimdi. Bir araştırmacı akademisyen geldi, bir rapor sundu. Kendi araştırma raporunu. 50'li yaştaki insanların hayattaki başarısıyla o insanların ilkokul 3. sınıftaki öğretmenlerinin performansı arasında bir korelasyon çalışması yapmış. Ama ellerinde veri var. Yani 50'li yaşlardaki insanların gidiyorlar 3. sınıf öğretmenine bakıyorlar. O öğretmenin performansı nasılmış? Öğretmenlerin de bir notu var çünkü. Başarılı bir öğretmen mi değil mi? Ve aradaki korelasyon çok yüksek. Yani hasbelkader ilkokul 3. sınıfta iyi bir öğretmene denk geldiyseniz hayatta başarılı olma oranınız çok yüksek. Doktorsa çok başarılı, ünlü bir doktor oluyor. İş insanı ise çok büyük iş yapıyor, binlerce insan çalıştırıyor. Mühendisse çok başarılı bir mühendis oluyor. Yani insanın hem kişiliğinin şekillendirmesinde hem de temel becerilerinin gelişmesinde küçük yaşlardaki o sınıfta muhatap olduğu öğretmenin başarısı çok çok belirleyici. Yani araştırma sonucu şu: bizim başarılı insanlarımızın ilkokul 3. sınıfta başarılı öğretmenleri varmış. Araştırma sonucu bu. Ortaya koydukları şey bu. Sonuç bu. Daha sonra ben Türkiye'ye döndükten sonra farklı ortamlarda hep şu soruyu sordum. Dedim ki burada da sorabilirim mesela. İlkokul 3. sınıftaki sınıf öğretmeninin isimlerini bilenler bir el kaldırsın diye soruyorum mesela şimdi. İlkokul 3. Bilmeyen yok neredeyse, değil mi? Sizlere de soralım arkadaşlar. İlkokul 3. Hatırlıyor musunuz ismini? Evet. Kim olduğu önemli değil. Şimdi bu ilkokul 3. sınıftaki öğretmenin ismi herkes hatırlıyor. Şimdi burada tabii yaş ortalamamız muhtemelen 20-23 arası şu bu salondaki yaş ortalamamız. Ben bunu yaş ortalaması 60 olan ortamlarda soruyorum. Herkes elini kaldırıyor, biliyor musunuz? Daha geçen İstanbul'da Demokratlar Konfederasyonu'nun bir toplantısı vardı. Yani yaş ortalaması 60-80 yaşında insanlar falan da var. 80 yaşındayım dedi, ben ilkokul 3. sınıf öğretmenim adını hatırlıyorum dedi. Bir başka soru da şu. İlkokul 3. sınıftayken o günün Milli Eğitim Bakanı'nın ismini hatırlayan var mı?
İlkokul 3. sınıf. Sizin için daha çok geç değil değil mi? Yani burada normalde hatırlayanın çok olması lazım. Daha sizin için ilkokul 3, 10 sınıf. Kaç kişi ama bak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani. Yaş ortalaması büyüdükçe oran iyice düşüyor. Hatırlamıyor insan. Şimdi bu şu demek. Demek ki ilkokul 3. sınıftaki öğretmen hayat boyunca o kadar insan üzerinde etki bırakıyor ki ismini hiç unutmadığınıza göre demek ki bilinçaltınızda, kişiliğinizde, temel yeteneklerinizde ne izler bıraktı ki o isim, ismini unutmuyorsunuz yani. Dolayısıyla bu öğretmen meselesi çok çok önemli. Bunun için ayrı bir strateji gerekiyor. Apayrı bir öğretmen eylem planı gerekiyor ki bunların hepsini şu anda biz çalışıyoruz. Küçük yaşta bazı temel beceriler son derece önemli. Yani analitik düşünebilme becerisi, mesela kodlama becerisi, bunu küçük yaşlarda kazanmak gerekiyor. Mesela şüphe duyma. Bu çok önemli bir beceri, biliyor musunuz? Şüphe duyma. Yani anlatılanı olduğu gibi doğru kabul etmeme. Ya dur bakayım acaba bizim hoca bilmeyebilir bu işi diyebilme. Ve o doğruyu yanlıştan ve etik olanla etik olmayanı birbirinden ayırabilme yeteneği. Şimdi bütün bunlar bir eğitim meselesi. Yani bunun eğitim modelleri var. Yani bu yetenekleri kazanmak için. Hele hele bugünün dünyasında bu akıllı telefonlarla her türlü bilgiye ulaşabildiğiniz bir dünyada gerçekten doğru mu değil mi? Ya bir haber var ama ya çok da doğru gelmiyor bu haber. İşte bu çok önemli beceri bugünün dünyasında. Bu gittikçe de zorlaşacak. Gittikçe de zorlaşacak. Her türlü bilgi ortada. Hangisi doğru, hangisi yanlış? Etik olan ne, olmayan ne? İşte bunlar çok önemli konular. Yine hayat boyu öğrenim. Son derece önemli bir konu arkadaşlar. Hayat boyu öğrenim. Yani ömür uzuyor, tıp ilerliyor. İnsanlar daha çok yaşıyor. Fakat dünya çok hızlı değişiyor. Bu kadar hızlı değişen bir dünyada artık meslek değiştirmek çok gerekli bir şey haline gelecek. Yani 18 yaşında üniversite tercihiyle o kutucuğu işaretliyorsunuz ya kurşun kalemle. O tercihinizin belki 10 sene 15 sene sonra çok da iyi bir tercih olmadığını fark edeceksiniz. Veya seçtiğiniz meslek geçerliliğini yitirecek. İşte o noktada yeni meslekler adapte olabilmek. O noktada bilgilerinizi, becerilerinizi güncelleyebilecek imkanların hazır olması. Bunlar çok önemli konular. Hayat boyu öğrenim ve üniversitelerin hayat boyu öğrenim merkezi haline gelmesi. Çok önemli konular. Aksi halde işsizliğin çoğalması mukadder. Yani farklı konulara adapte olabilen, farklı becerilere eğilebilen, yeni şeyler öğrenme yeteneğini baştan küçük yaşlarda kazanmak hayat boyu öğreniminde en önemli unsurlarından bir tanesi olacak ileride.
Anadilde eğitim konusuna gelince biliyorsunuz biz buna aslında ana dil değil, ana dili dememiz gerekiyor. Ana dili. Kökü orada. Niye? Çünkü ana dili demek bir insanın evinde kendi annesinin konuştuğu dil demek. Evde annesinin konuştuğu dil. Ana dili o yani. Bu o kadar temel bir insan hakkı ki. Yani tartışılmaz bu hak olmalı mıdır, olmamalı mıdır? Bu tartışılması bile gerçekten son derece sakıncalı ve kabul edilmemesi gereken bir konu. Çünkü biz temel hakları insan olmaktan gelen haklar olarak görmek zorundayız. Temel hakları bir pazarlık konusu yapamazsınız bakın. Temel hakları parlamentoda oylamaya tabi tutamazsınız. Haklar sadece tanınır. Yani diyemezsiniz ki mesela diyelim ki örnek veriyorum bir ülkede yaşayan %1'lik bir kesim var. Ve bunların da çok temel insan olmaktan kaynaklanan hakları var. Bunu parlamentoya götürüp bir kanun çıkaralım. %99 oylasın ve o %1'in hakkını kısıtlayalım. Böyle bir şey yok. Bunu yapamazsınız. Yani demokrasilerde hukuk olmadan demokrasi işlemez. Hukuk olmadan temel hak ve özgürlüklere bağlı bir çerçeve çizmeden sadece seçim, sadece mecliste oylamayla demokrasi yürümez. Yani demokrasi hukuk içerisinde anlamlıdır. Demokrasi temel hak ve özgürlüklere saygı duyan, hatta temel hak ve özgürlükleri aynen tanıyan bir demokrasi ise kıymetlidir. Yoksa ülkede %51, %49'a hayat hakkı tanımaz yani böyle bir şey yok. İşte bunun içindir ki biz ana dilini temel bir hak olarak görüyoruz. Ve ana dilinin öğrenilmesi, geliştirilmesi çok temel bir hak. Yaşatılması. Bakın bazı diller şu anda mesela Çerkez vatandaşlarımız bizim çok endişeli. Bizim dilimiz yok oluyor diyorlar yani. Yok bizim çocuklarımızın dilini yaşatacak biz de bilmiyoruz diyorlar. Çocuklarımız zaten hiç öğrenemiyorlar. Ya biz Çerkeziz, biz örnek olarak veriyoruz. Ve bu yaşamalı diyorlar ya, bizim bir kültürümüz vardı. Evet, bulunduğumuz topraklarda değiliz artık yani. Bak, geldik yüzlerce sene önce. Geldik bu topraklara. Şimdi burada yaşıyoruz ama kültürümüzü de yaşatmak istiyoruz. Bunun en doğal hakkı. Yani siz onu oylatamazsınız, elinden de alamazsınız. Sadece tanırsınız o hakkı.